Evet, video durduğu için kusura bakmayın. Şey, o videoda bir sıkıntı oldu. Neyse. Şimdi videonun devamını çekelim. Şimdi öncelikle ben bunu tanıtmayı unutmuşum. Evet, aferin bana. Neyse. Bu şey, dalgalı kenarlı salak bir Beyblade. Beceriksiz. Arkadaki yuvarlak şeyi aldırmayın. <clears throat> Şurası yamuk. Bakın direkt şöyle göstereyim. Şöyle yamuk. Gördüğünüz üzere. Bununki de yamuk. Böyle boyası sökülmüş lan bunun. O kadar kalitesizlik de yani şey oldu. Bu da profil resmi. <laughs> Bir dakika lan, ters mi tuttum? Aynen ters tutmuş. Yok lan, düz. İşte profil resmi. Çok hızlı anlattım. Ve bunun da profil resmi. Tekrardan mı vs atsak? Bu video için yani bir yirmi like falan gelse ben bunu gerçek birisiyle vs attırırım. Ve ben bu hesabı kapatacağım için yeni bir tane hesap açacağım. Onun şey, şimdi ben size bunu söylerim, bu kanalı kapatacağımda ismini de söylerim. Ee, abone olursunuz işte. Ben ne uzatıyorum ben. Neyse. Şimdi ben tekrardan bunu buraya koyacağım. Tabii düşmez inşallah. Koyacağım. Hadi bismillah. Bismillah. Önce şunun bir gidişini göstereceğim. Bu böyle işte. Böyle etrafa saldırıyor. Oradan güç alıyor. Bazenleri de kötü vuruyor diye. Gel buraya. Şimdi ben bunda bir şey deneyeceğim. Kenarlarda gidebilecek mi? Bakın size ne diyeceğim. Bunu sakın böyle atmayın. Bak böyle gideceğini sanacaksınız. Hiç denemeyin. Bir sorun niye? Ya Beyblade şöyle oluyor ya. Şöyle attım. Sorting and Plus. Neyse. Şimdi ben bunu hazırlayayım. Bu Beyblade'i. Ve diğer şeyini de katayım. Hazırlanalım. Tekrardan ilk bunu atıyorum. O da biraz hayvan olduğu için bunu. Bismillah. Ne oldu gördünüz mü? Burada kalmak istemedi. Pıt, uçtu.
Ne oluyor ya? Bu Beyblade'ler de kafayı yedi. Düzgün eşya kalmamış lan dünyada. Yine sen. Uç. Ya ben bu Beyblade'den anlamıyorum. Bu sekme olayı ne yap? Bu sekme olayı ne böyle böyle böyle? Neyse ilk bunu atalım o zaman. Çok merak ediyorum. Ne için yaptım bunu? Bu neydi şimdi? Şunu o zaman kendine özel şeylerini takalım. Fırlatıcılarını. Bakın. Bu yeşile özel bu. Bak üstündeki şeyden anlarsınız. Bismillah. Tamamdır. Bu fırlatıcı da yendi lan. Bu yendi. Bu yendi. Bu yendi. Bu yendi. Diğer videodan beridir. Bu yenmiyor. Size bir şey diyeyim mi? Hiçbir zaman bunu yenemeyen bir Beyblade bugün sonunda yendi. Allah Allah'ım yarabbim, ben kaç gündür bunun yenmesi için uğraşıyorum, siz biliyor musunuz? Her zaman böyle böyle yapıyor, tak diye vuruyor, bu öğleniyor. Yani bu kadar kötü bir Beyblade sonunda yendi ya. Bunu hep ben kendi fırlatıcısıyla fırlatacağım. Fırlatayım o zaman. Önce sen gel. Eski şampuan. Yeni şampuan. Bir yeniyor, bir daha da yenmiyor şerefsiz. <clears throat> Ben kesinlikle öyle şey demem. Evet. Bende daha devam devamı var da onların. Ben söylemiyorum. Evet. Sen uç. Ne istedim buradan? Ne istedim buradan? Böyle böyle vuruyorsun. Biz bunda salat... Lan ne salatası? Biz buna ne yapıyorduk lan? Boş ver. Beyblade'ler böyle ya, niye burası karanlık oldu? Size tırtıktım. Bir dakika. Kamera düzelmiyor ya. Kamera bok gibi. Şimdi ben kapanış olarak son bir tane daha Beyblade oynayacağım. O zaman bir tane dedikten sonra ben. yüz on iki kere.
Tabletin ekranı ayrılacak. Biraz şey yapmam lazım. Neden kanalımı değiştireceğim diye soruyorsanız da şöyle bir şey diyeyim. Tabletim bok gibi. Ondan dolayı başka bir tane kanal açacağım. Onda yeni bir tane tablet ya da yeni bir, bir bilgisayar. Bilgisayarım olursa oyun, ka oyun kanalı çekeceğim. Haberiniz olsun. İlk yine bunu fırlatacağım, yoksa yine geberecek o ama neyse. Yine geberecek de. Ben bir şans daha vereyim. Bak geberdi. Bu da eğlencesini ona vuruyor. Gel buraya. İlk bunu fırlatıyorum lan hadi. Yenilen pe... Neydi? Yenilen pehlivan güreşe doymaz, doymazmış. Dilim sürtüştü. Ben niye bunu fırlatmıyorum şimdi anladınız değil mi? İlk niye bunu fırlatmıyorum anlamışsınızdır. Bir daha seni ilk fırlatmayacağım. Belki bir gün denerim de. Bismillah. Tamam sen geldin. Vur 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 vur. Ya yenebilirdin. Yendi. Kesinlikle bu yendi. Bunu almayın, bunu al. Dermişim. Evet bak bu yendi hadi. Be beyaz yendi, beyaz beyaz. Beyaz beyaz. Beyaz kaçıncı galibiyetini aldı? Şaka yaparım. Allahu Ekber. Saldır. Döv. Yık. Şurasına. Senin şu kenarlarını... <clears throat> Ben bir el oynamayacak mıydım lan? Ben niye bu kadar fazla el oynuyorum? <laughs> Daldım tabii ki. Bismillah. Bu yetti o. Hadi. Hadi yen. Ya nasıl yenemedin? O kadar sert vurdum. Beyblade şöyle oldu. Şöyle geri geldi. Allah'ım yarabbim nasıl kaybettin? Size şu anda dünyanın en soğuk esprisini yapar, yapabilirim. Soğuk espri nedir biliyorsun değil mi? Komik olmayan ya. He? Anladın mı? Senin bu dalgalı kenarlarını dalga geçerler ya. Tamam şimdi soğuk espri hayatımda gördüğüm en kötü espri. Bir daha bu espri yapmayacağım. Bis, mil, çiğ köfte.
Çiğ köftenin gücünü asla ama asla küçümse. Özel darbe. Kuru fasulye. Bismillah. Kuru fasulyeyi de kaybedersen benden bilirsin kardeşim. Al kuru fasulye de neredeyse hasar yemedi, gördünüz değil mi? Ben niye böyle bir şey yaptım? Biz. Ya ben ne yapıyorum ya? Benim kapanış yapmam gerek. Son bir kez. Sen de gel. Fırla. Öldür onu. Ye onu. Çiğ köfte saldırısı. Hayır en bak az kalmıştı, yeniliyordu. Çiğ köfte yine işe yarıyor da bunda bir bok olmuyor. Kapanış zamanı. on dakika mı? Ya on dakikadan fazladır yani, sen ne diyorsun? on dakika. Ben ne Neyse. Bugünkü videodan bu kadar. Sizi şöyle bir şeyle kesiyorum. Yemeğin yok, sen nasıl yiyorsun? Hmm. Sakın böyle bir şeyde Beyblade denemeyin, denemeyin, bok gibi oluyor, az önce size gösterdim. Siz böyle mi görüyordunuz, böyle mi? Aa, on bir dakika oldu, kapanışı yaptım. Hadi bay bay.